Onlara bir kere yol verdin. Bak, attığın tek bir geri adımda tepemize çıktılar. Agah, bir saniye daha beklemeden ben artık bu insanları evimde istemiyorum. Baba! Baba! Damla! Damla!
Ne oldu? Ne oldu?
Ya çocuk ölecek diyorum, anlamıyor musun ya? Bıraksana, söyle şu adamı. Ya bırak! Bırak!
Bak şuna ya. Ne kıymetli şoförü varmış hanımefendinin. Fiyat performansı iyi herhalde.
Ya bırak! Düzgün konuş köpek! Düzgün konuş!
Rıza, getir.
Ya anlamıyor musun? Bak ya bizim arabanın borcunu ödemek için çalışıyor çocuk, anlamıyor musun?
Biz derken? Önce biz sizden bahsedelim. Al bakalım. Al şoförünü başına çal.
Kızım niye beni aramadın? Hastaneye niye götürmedin?
Bilmiyorum baba, bilmiyorum. Ben ne yapayım?
Agah yüklenmesene kıza, görmüyor musun halini?
Seher, Neriman koşun çabuk koşun.
Civan! Civan! Civan!
Ne oldu çocuğa?
Civan!
Civan!
Civan! Civan! Ne oldu? Civan! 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 Civan!
Fazla uzağa götürme, kısa sürecek.
Ne oldu sana?
Kerem yolumuzu kesti. Adamları dövdü çocuğu sonra beni üstüne attı.
Sen iyi misin peki?
Ben iyiyim. Ay, çok kötü.
Sakın ha. Sakın ağlama. Hiçbir şey olmayacak benim oğluma. Hiçbir şey olmayacak.
Olmayacak. İki pansuman. Sonra çıkıp gideceğiz buradan.
Ay, ay. Açmıyorlar işte. Ay, açmıyorlar telefonu. Ay, ne anan, ne ablan cevap vermiyorlar. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım aklıma mukayyet.
Nasıl bir gece bu babaanne? Nasıl bir gece ya?
Yok, yok. Yok kabus göreceğim ben. Yok yani bundan sonra her gece kabus göreceğim ben. Zaten uyku düzenim falan da bozulacak. Enerji zaten yerlerde. İnsomnia falan olacağım anne ben. Bitti yani, bitti. Bütün sinir sistemim çöktü şu anda.
Damlacığım hadi saçlarını kurut da yat yatağına, tamam mı? Aha ben Nurten Hanım'a söyleyeyim de sana rezene kaynatsın.
Rezen ediyor ya. Ben banyoda üstümden kan çitilemişim, kadın gelmiş bana rezel ediyor ya. Ya ölürse çocuk? Ya çoktan öldüyse? Benim yüzümden öldüyse? Ya benim yanımdayken ölüyse zaten ben eve ceset falan taşıdıysam?
Damlacığım ölmüş olsaydı ambulanstaki doktorlar fark ederdi herhalde, değil mi?
Ölürse çok kötü. Öldüyse çok fena, çok fena, çok kötü karma yani. Allah kahretsin kötü karma.
Hadi kızım hadi. Kurut saçlarını da yat yatağa. Ha? Hadi canım hadi.
Ölmemiştir ya. Ölmesin yani, mümkünse ölmesin yani.
Niye ameliyat ediyorlar? Söylesenize canım, anlatsana şunu bana. Ne? Ah, iç kanama mı? Ay canım benim. Ah, o benim. Ah, evladımın emaneti. Ah, ah, Civan'ım. Ah, Civan'ım. Ah.
Ablacığım gel.
Aslanım benim, civanım. Al bak, tam senin sevdiğin gibi yaptım bak. Ekşi ekşi al. Oh, şifa olsun diye canım benim canım.
Ablacığım. Dur, böyle daha rahat oturursun.
Eyvallah. Eline sağlık babaanne.
Anneciğim, hastanede çok yoruldun. Hadi otur, ben yaparım.
Benim civanım sağ salim çıktı Allah'a şükür. Bana yorgunluk falan koymaz artık.
E tamam hadi bebek yaptınız beni ya.
Aa, bebesin tabii. Bebesin. Ah, elime doğmuş çocuğun dediğine bakın. Hadi ye sen ye. Al yavrum. Al hadi ye, ye.
Kızım, gel sen de otur sofraya.
Geçmiş olsun Civan'ım. Yani biz hepimiz çok korktuk sana bir şey olacak diye.
Sağ ol. Eksik olma.
Kızım nereye gidiyorsun? Otur bir şeyler ye.
Tokum ben.
Al sana.